Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar.
Günaydın 8'de Sağlık izleyicileri. Ben diş hekimi Zuhal Oyğur. Bugün size diş ağrılarından biraz bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi hepimizin bir diş ağrısı problemi zaman içerisinde olmuştur. Ama bunların nedenleri çok farklı olabilir. Dişlerimizde çürük varsa ve çürükler ilerlediyse, dişimizin sinirlerine ulaştıysa dişlerimizde ciddi, şiddetli ağrılar olabilir. Ve bu dişlerimize kanal tedavisi yapılması gerekebilir. Ama bazen çürükler çok fazla hızlı derinleşmemiştir, hafif bir derinliktedir. Sadece tatlı, sıcak, soğuk tükettiğimiz zaman ağrı yapıyor olabilir. Böyle durumlarda sadece dolgu ile restore edebiliriz. Farklı farklı bölgelerde olabilir. Bazen yansıyan ağrı dediğimiz en sık karşılaştığımız ağrılardan birisi budur. Yani üst çenede olan bir diş probleminin ağrısını alt çenede hissedebiliriz. Bize farklı bir bölgede hissettirebilir ağrısını. Buna yansıyan ağrı diyoruz. Ve bunu çok iyi tespit edebilmek için iyi bir radyolojik değerlendirme yapmamız lazım ve hastanın tepkilerini ve bilgilerini iyi bir şekilde, detaylı bir şekilde almamız gerekmektedir. Diğer bir ağrımız 20 yaş dişlerimiz sürmeye başladığı zaman çevre dokulara baskı yaptıkça, yandaki dişlere ve arkada çene kemiğine baskı yaptıkça olabilir. Bazen bu 20 yaş dişinin gelişim kesesi kistik bir yapıda oluşabilir, sıkışabilir ve buna bağlı olarak bir enfeksiyon gelişebilir. Bu nedenle onları cerrahi olarak gömük diş operasyonu yapmamız gerekebilir ya da hani komplikasyonlu bir çekimde diyebiliriz. Normal bir diş çekimiyle de o dişlerden kurtulmamız gerekebilir. Onun dışında diş eti problemimizden kaynaklı diş etlerimizde kanamalar varsa, diş etlerimizde kızarıklıklar, hassasiyetler, ağrılar varsa bunlar da diş ağrısı gibi hissettirebilir kendisini. Bunun için de iyi bir ağız temizliğine ihtiyacımız var ve iyi bir ağız hijyenine ihtiyacımız vardır. Her zaman buna dikkat etmemiz gerekiyor. İyi fırçalamamız gerekiyor. Yani diş etlerimizde normal günlük fırçalarken hafif bir kanama olduğunda düşünmeliyiz ki bu kanama ilerlerse benim diş eti problemim gelişebilir, daha ciddi sorunlar yaratabilir. O nedenle kanayan bölgelerde daha aktif fırçalamamız gerekmektedir. Bir diğer genel ağrı sıkıntısı olabiliyor. Bu da bruksizm dediğimiz diş sıkma alışkanlığı olan hastalarda çok fazla Kuvvete maruz kaldığı zaman dişler genel olarak sağ ve sol çene, sağ ve sol tarafta sabah uyandığında ağzını açamaz hasta ve gün içerisinde boyuna kadar vuran ağrıları olabilir, çene ağrıları olabilir, eklem ağrıları olabilir. Bunlar için de bruksizm plakları yapabiliriz ya da hastaya botoks önerebiliriz. O çok sıkma alışkanlığının önüne geçmek için. Nevraljiform dediğimiz çene bölgesinde hiçbir şekilde dişten kaynaklanmayan sinir ağrıları olabiliyor. Tek taraflı trigeminal nevralji dediğimiz. Bunları da çok iyi ayırt etmemiz gerekmektedir. Yani dişlerde herhangi bir problem yoktur ama o bölgedeki bir sinirin ağrısı da diş ağrısı gibi hissettirebilmektedir kendisini. Üst çenedeki dişlerin sinüslerle komşuluğu çok yakındır. Hatta bazı kökleri sinüslerin içerisinde bile olabilir. Sinüziti olan hastalarda bazı durumlarda diş ağrısı, dişlerde problem olmamasına rağmen dişlerde ağrı hissettirebilir. Bunun nedeni de sinüzitten ya da sinüs problemlerinden kaynaklanabilmektedir. Burada ağrının nedenini çok iyi tespit edebilmemiz lazım. Hastanın da aslında ağrıyı çok belirgin hale gelmeden, çok kendisini aşırı rahatsız edecek duruma gelmeden hekime danışması gerekmektedir ve hekimin de detaylı olarak iyi bir muayene edip problemin nereden kaynaklandığını tespit edip ona göre bir tedavi planı çıkarması gerekmektedir. Bugün size diş ağrılarının nedenleriyle ilgili kısa bir bilgi paylaştım. Teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.
Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.